Güzel. Aferin ama. Bu para var ya bu para. Hayatının sonu demek bu para. Bakalım bunun hesabını nasıl verecek babama?
Nasıl versin abi çulsuz? Bir haftalık hasılatı kaybetti enayi.
yüz elli bin lira abi. Boru mu?
Boru vallahi. <laughs> Şimdi bu Hayati mikrobundan kurtulduk sayılır. Lokantadaki para trafiği işi de artık Vedat kardeşimizden sorulacak. Yeni işin hayırlı olsun koçum.
Eyvallah abi.
Abi bir de bu vardı.
Bu ne oğlum?
Abi kasadaki her şeyi al dedin ya. Bu da kasadaydı işte.
Nasıl yani ya? Bilgisayarın ne işi varmış ki kasada?
Çıkamadık abi.
Çakamadık abi. Abi bu Hayati kırmızı noktalı filmler izliyor olmasın?
Kimse görmesin diye de kasada saklıyor. Çapkın.
Eğer sen bunu izliyorsan ben öldüm demektir. Ben seni bulaştırmak istemedim. Programın içine gizli bir kod yerleştirmişler.
Ölen mühendis bu.
Sana olanları anlatmadığım için bana kızma. Bu kod sayesinde tek bir kurşun atmadan geçirecekler.
Ne işler karıştırıyorsun sen Hayati?
Devletin güvenlik ağına sızacaklardı. Ben buna izin veremem.
Ne işin var lan senin burada?
Kumara geldim güzel ikili. Müsaade.
Bu kapıdan sadece para geçer Hayati.
Tamam mı? Oldu mu?
Kaybedecek paranız var madem. Geç bakalım.
Alayım.
Abi, Hayati burada.
Allah Allah. Herifteki cesarete bak sen ya. Bana hesap sormaya gelmiş yani ha?
Yok abi. Kumar oynamaya gelmiş.
Nasıl lan?
Vallahi öyle abi.
Herif kasadaki açığı tamamlamak için kumara oturacak yani ha? Mal lan bu Hayati.
Bahar denen o kız da yanında abi.
Ha. Hmm. <laughs> Çok zevkli olacak lan bu iş. Evet beyler, bu masa kapanmıştır. Sizi şöyle alalım lütfen.
Oynuyorduk Kemal. Niye kapatıyorsun masayı?
Sana kapanmadı Hayati. Onlara kapandı.
Yeni bir deste çıkaralım.
Peki efendim.
Poker oynayacağız. Fiş getirin.
Ne kadarlık getirelim abi?
Ne kadarlık getirsinler Hayati, sen söyle.
Sen ne kadar istersen Kemal.
Hmm. O zaman şöyle ne bileyim hani yüz elli binlik getirsinler mi?
Uyar. Uyar, yüz elli iyi para. Bin arttırıyorum.
Görüyorum. Şanssız gün ha?
Beş bin arttırıyorum.
Oo. Sert oynuyoruz ha?
Evet, giriyor musun, girmiyor musun onu söyle.
Tamam Hayati, sakin ol ya. Bu senin beş binin. Beş bin daha. Ah be Hayati. Ben aşkta kazanmayayım diye kumarda kaybediyorsun ha.
Ne bakıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Elimin altında konuşma.
Şu zıkkımı içmedi, adam gibi oyna şunu.
Konuşma bana.
Adam gibi oynasana şunu.
Uğursuz.
Efendim?
Belki gözlerini bozdun oyunumu.
Ya sen kendine gelsene. Ha? Adam gibi oynasana şu oyunu. Ne yapıyorsun? İçme şunu. Senden olmaz Hayati.
<laughs> Vallahi de billahi de yıllardır Hayati için aradığım cümle ya. <laughs> Senden olmaz Hayati. <laughs> on ikiden vurdum Bahar. Bahar'dı değil mi?
Biraz konuşabilir miyiz?
Lütfen.
Ne yapıyorsun sen?
Karışma kıza ya.
Sen ne konuşacaksın? Delirme.
Sana ne? Yalnız konuşacaklarım biraz özel. Yani odana mı geçsek acaba?
Tabii ki. Evet, seni dinliyorum. Hayatiyle yola çıkarsan olacağı budur işte. Ne bekliyordun ki? Senin paranla mı oynuyor yoksa?
Evet.
Ah be kızım. Yanlış atı oynamışsın.
Ayıptır sorması, niye böyle bir şey yaptın ki?
Çünkü kazanacağına ikna etti beni.
Hayatı ve kazanmak ha. Güzelmiş.
Bırak bari elimizde kalan parayla çıkıp gidelim buradan. Oynama şunla.
Hmm. İşte maalesef o da bizim prensiplerimize aykırı be güzelim. Kumarbaz masadan kalkmadan dokunmayız biz.
Son sözün bu mu?
Son sözüm şu. Kaybetmeyi de öğrenmek lazım be.
O zaman benimle oyna. Çünkü senin de kaybetmeyi öğrenmen lazım.
İşte şimdi heyecanlandım. Sen bayağı ciddisin.
Yalnız erkenden sevinme. Ne demişler? Son gülen iyi gülermiş.
Tamam. Bana uyar. Sonra gülerim.
Kartları ben alayım.
Hayırdır?
Oyun nasıl oynanırmış şimdi gör hayatım.
Ya saçmalama be. Ne anlarsın oyundan sen?
Senden daha iyi anladım kesin. Ayrıca bırak da kendi paramı kendim kaybedeyim.
Ukala.
Çok değişik bir kızsın sen ya.
Pokerdeki en yüksek el bu. Ballısın.
Ne deniyordu bunun adına? Rest mi?
Sen rest de ben mest olurum tatlım. Gerçi senin paranı almak da hiç hoşuma gitmiyor ama.
Senin hoşuna gitmeyen para daha icat edilmedi.